Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar saat on, evde uyuyanlar olduğu için bu sefer böyle giriyoruz. Ama bir bug bulduk yine. Bunu çekmeden olmaz dedik, hemen yükleyelim dedik.
Arkadaşlar, arkadaşlar sona gitti. Sona bak. Ya.
Arkadaşlar şu kadar küçüklükle sona gittim. Bu arada Ömer getirmedik. Kapıyı görüyorsunuz. Ben kırarak girdim.
Aynen. Arkadaşlar ben de giremem buraya.
Adeta F B I mı?
Buraya ben de giremem.
Arkadaşlar burası normal son arena arkadaşlar. <clears throat> Buraya şey e, güç biriktirip şey yaptık. Pet açtık. Bana yüzde ikilik çıktı. Aşırı güçlü petler arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Dediğimiz hileyi yaparak siz de buraya geçin.
hani arkadaşlar bana da Rare'la Common çıktı.
Çok güzel yani.
kırk beşte beş.
Arkadaşlar şimdi bir oyundan çıkalım.
Aynen.
Kapıları tekrar kıracağımız için. Ömer çık oyundan.
Oyundan çıkıp geliyor. Çok ama biraz sessiz konuşmamız lazım. Evde yatanlar var.
Arkadaşlar şimdi bir daha giriyorum.
Evet.
<coughs> Şimdi arkadaşlar bütün kapıları bu şekilde açabiliyorsunuz. Az biraz güçlenseniz yeter.
Aynen.
Oyunda şu an ne kadarsınız bilmiyorum ama gerçekten çok kolay bir şekilde açabilirsiniz burayı.
Arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar bin dört yüz falan yapın yeter. Abi.
Arkadaşlar gerçekten petler çok iyi.
Şunu nasıl girecektim?
Ha?
Şunu ekran nasıl güncelliyorum ben bilgisayardan oynamam.
F beş.
Ne?
F beş değil mi? Şu.
Bu mu?
Ha. Tamam.
Ha.
Arkadaşlar şimdi bug'ımıza geliyoruz. Buraları da aynı şekilde yapabilirsiniz de biz buraları zaten geçiyoruz.
Beni bekle, beni bekle. Beni bekle.
Biraz Ömer'i bekleyelim. Beklerken iki tane patlıcan yapalım. Yumurta bitkisi ekle.
Arkadaşlar ben de yaklaşık dört, neredeyse beş bin oldu.
Arkadaşlar bug'ımızda bu arada küçük olmaya gerek yok. Şunu da kullanmayacağız.
Aynen. Arkadaşlar ben büyüğüm. Mesela beş binim ama ben oraya kadar geçemem. İmkanı yok.
Arkadaşlar Ömer normal bundan sonraki arenayı zor geçiyor. Ama biz ondan sonraki diskoyu falan bile geçebiliyoruz bu bug'la.
Ondan sonraki işte. Aynen.
Şimdi göstereceğiz. Ömer de geliyor arkadaşlar bir önceki arenada.
Ben geldim.
Evet. Arkadaşlar burada da aynı bug uygulayabilirsiniz geçemeyenler.
Yani şöyle şöyle.
Şu şekilde çekin arkadaşlar. Sonra şu şekilde dibine girip ittirin. Ben zaten geçebildiğim için.
Ama ha anne arkadaşlar ama tutup geçin, tutup. Mesela şeyi tutun, sonra böyle böyle yapın, daha mantıklı.
Evet arkadaşlar kapıyı çekme şeyine basın E ile veya üstüne tıklayın işte çekerken bir sonrakini daha iyi görürüz. Zaten burayı bile zor geçtim arkadaşlar.
Arkadaşlar
Şimdi normal olarak burayı nasıl geçeceğim gösteriyorum. Geçemiyorum normalde.
ben de deneyeyim.
Dur bir Ömer.
Bakın arkadaşlar çekiyorum. Gördüğünüz gibi kıpırdama yok. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar
Şimdi bu duvarı nasıl çekeceğimizi göstereceğim.
evet.
Çekin arkadaşlar. Sonra dibine girin. Şu şekilde zıplayarak arkadaşlar ittirin. Bakın çok az bir şekilde de olsa gidiyor. Görüyorsunuz. Bu şekilde ittirin, tamam mı? Sonra arada bir şöyle yapın. Geri gelin. İttirmeye devam edin. Bakın şurada hafif bir boşluk oluyor mesela. Oradan geçeceğiz şimdi. İttirmeye devam. Bakın burayı normalde geçemiyordum. Şimdi gördüğünüz gibi ittirerek geçebiliyorum. Bu yeni bir bak. Yani önceden bilmiyordum. Yeni keşfettik.
Tutup ben de çekmeye çalışıyorum.
Bakın şu şekilde bayağı bir gitti. Şimdi biraz daha ittirelim. Şuradan geçebiliyor mu? Biraz daha ittirelim geçemiyorsam.
Aa ben ittirdim.
Ama sen zaten geçebiliyorsun.
Hayır. Geri çekmedi. İleri ittirdim.
Ha, ne yapayım?
Ha ben geçtim ben.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi geçtik. Şimdi aynı şeyleri buraya da uygulayacağız. Bu robotu geçmesi gerçekten imkansız gibi bir şey. Ama yine aynı şeyi kullanacağız arkadaşlar.
Ya ben de deneyeyim.
Bakın normal deminki şeyi çekemiyordum. Bunu
Ha dur. Arkadaşlar ben hatta ben de göstereyim. Gösteremem de.
arkadaşlar çekin arada bir. Çekileme. Şu şekilde arkadaşlar ittirin. Kenarlardan geçilmiyor bu arada. Normal duvar gibi. İttirmeye devam edin. İttirin de ittirin. Bakın kıpırdamasını görüyorsunuz. Ayağı şuradaydı. Bu güçle bile robotu ittirebiliyoruz arkadaşlar.
Ben ittiriyorum neredeyse. Neredeyse geçtim.
Bu şekilde arkadaşlar son arenada yirmi milyonluk petler var enerjili.
Aynen. Bir de onlardan açtık.
Onlardan açtık. Bakın buradaki e, şey petler altmış beş binlik falan. Son arenadakiler altı, altı yüz binlik. Gerçekten aşırı bir fark var. Bu, şey, bu şekilde çok hızlı kasılabilirsiniz.
Ben geçtim. Ben geçtim. Şurayı nasıl kapatacağız?
Shift şu. Arkadaşlar şimdi ben ittirmeye devam ediyorum.
Hayır.
Bilmiyorum umarım.
Yanlışlıkla açtım da.
Arkadaşlar bakın hala götürmeye devam ediyorum. Şurada, şuralardan geçilmiyor şu an. Biraz daha ittireceğim ben. Arkadaşlar bu şekilde ittirin. Bütün kapıları bu şekilde açabiliyorsunuz. Biraz büyüseniz yeter yani. Ben çok oynamıyorum oyunu.
Aynen. Ve arkadaşlar ben
Bu arada son videoda, bundan bir önceki videoda da diğer bug'ları gösterdik. O videoyu da bakabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Biraz daha ittirmemiz lazım.
ben geçtim arkadaşlar mesela ittirerek. Ben ve arkadaşlar ben bile geçemiyorum bu robotu yani beş bin gücümle.
Evet, Ömer geçti şu an.
Yani dört bin seksen altı.
Arkadaşlar benim gördüğünüz gibi iki yetmiş yedi var. Neredeyse üç K şeyim var. Ömer beş K. Onu, ona rağmen Ömer geçemiyor. Bu şekilde ittirerek geçtim gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hmm.
Disco yeri arkadaşlar. Bu kapıyı nasıl açacağız onu da göstereyim.
Aynen.
Buralara gelmemizin sebebi arkadaşlar, bu şey, burada daha hızlı ağırlık kasabilirsiniz ve pet açıp aşırı hızlı kasmamıza yardımcı oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bak.
Mesela havuç çekiyoruz, otuz bin ise altmış bin falan veriyor. Çok güçlü.
Arkadaşlar bak bur burada tutacaksınız, sonra geri gideceksiniz biraz.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın çekmeyi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kıpırdama yok, görüyorsunuz. Şimdi bunu ne yapacağız? Şu şekilde ittirin arkadaşlar. İttirin yine. Tamam mı? Bakın hareketini görüyorsunuz kenardan. Şimdi biraz daha ittirin. Arada çekmeyi deneyin. Çünkü bu tarafa düşürmemiz lazım biz bunu.
Aa, ben düşürdüm.
İttirin arkadaşlar. İttirin, ittirin.
Ben geçtim arkadaşlar.
Şimdi bir daha çekmeyi deneyelim.
Ve arkadaşlar sondayım ben.
Evet, gördüğünüz gibi burayı da yıktık arkadaşlar.
Ve sondayız.
Disco Wall'u da yıktık. Buradan zıplamamız gerekiyor.
Ve sondayız.
Zıpladık. Ve arkadaşlar işte son arenadayız. Buradaki petler aşırı güçlü. Bana yüzde ikili şa- iki şanslılıktan çıktı.
Oha! altı yüz elli K istiyor lan bir tane şey çekiş için.
Ama çok hızlı kas. Aynı veriyor ama.
Ha.
Aynı enerji veriyor, hızlı kastırıyor bir de. Bu şekilde on milyonluk petlerden açın arkadaşlar.
Mesela
Bana bundan çıktı. Gerçekten aşırı güçlü bir pet. Bakın şurada.
arkadaş, arkadaşlar bana da kırk beşlikle beş şanslık çıktı.
Enerjiye bakın be.
Ben buradan açarım.
Arkadaşlar gerçekten biriktirip buradan yirmi milyon biriktirin. Mesela gelin buraya bu bug'la.
İki tane açarım.
İki tane açın. Gerçek sonra gidin arkadaşlar. Bunları çekemezsiniz de. Gidin arkadaşlar e, eski yerden, yani normal çekebildiğiniz, bakın gördüğünüz gibi bunlar beni çekiyor.
Ben çek. Ben daha, ben de daha en kötü.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde gidip aşırı hızlı gelişebilirsiniz.
Niye bu şu şeyden daha hafif, ağır yerine koymuşlar?
Ne bileyim. Bazıları gaz bulutu oluyor hocam. Sen boşuna mı görüyorsun?
Ben bilmiyorum ki. <laughs>
Sen daha ikisinde mi?
Evet. Yok, üçe geçeceğim.
Sen neye göreceksin?
Üçe geçeceğim.
Arkadaşlar kanala abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Evet.
Boğazıma bir şey oldu Ömer, devam et. <coughs>
Evet, kanalımıza beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın.
Öyle bir şey yapmayın arkadaşlar.
<laughs> Evet, beğenin.
Videoyu beğenin.
Beğenmediyseniz, evet, beğenmediyseniz bile beğenin. Lütfen.
Bakın şu şekilde de burada çok hızlı bitirebilirsiniz enerjinizi. Uğraşmazsanız hem. Bakın bitti gördüğünüz gibi. Tıhiç oldum, tıhiç. Tik. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ya böyle yararlı videolar için kanala abone olursanız da bizi çok mutlu edersiniz.
Evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz.
Dur, ben de geliyorum.
Hoşçakalın.
Ha, dur zaten buradaymış.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.